Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır.
Ye ye ye. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masama, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellen. Ellem gullem edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor, bulbane o değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta sana şok, anla anla. Rapleri sal, yok burada bal. 1000 tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo.
Diablo. Sakinleş kardeş, getoma gel yaklaş. Bak bir hele saat kaç, ölüm vakti kaç kaç. Gelmiş yaş baş, harbi adam şaşmaz. Kaçmaz saç baş, yere oldun pas pas. Şimşek yıldırım sen kalk diyen ben soykırım. Saldırın kol kırın, saydırıp ve yol kırın. Şarjörleri doldurun, yaşamaktan yorgunum. Maske yüzü saklar çünkü yoktur oturum. Piyasanız osuruk, parayı bul koşturup. Rapim harbi coştu mu siker geçer dostunu. İsmim Diablo, Belgrad Milano, Bagdat Chicago, sert bir piyano. Dost ve düşman belli oldu yanımız. Yılan çok Massaka, ölecek mi sandınız? Oyunları biz oynarız, tertibim kasten. Massaka Diablo, yüzümle bir oldu maskem. Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.
Daisho, Wake the Warrior.
Darbeli matkap gibi kıra kıra geliyorum menkıbelerim ilham veriyor, geriyorlar sinirime, ben şaha kalktıkça eriyip ölüyorlar. Evet bir şatonuz var ama çürük çelik dediğiniz o kaleniz kumdan. Sizden kaçan sizin gibi olsun, biz korkmayız candan ya da maldan. Astım yanlışları, kovdum tüm kötü ruhları, günahları. Defettim hepsine yol verdim, ben dikenli yollardan geldim. Nice badireler atlatıp da çıktım, çok şeyler geçti başımdan. Hafife alma gene de sen bilirsin, yaşasan korkarsın çapımızdan. Ben rapçiyim sen bozuntusu, ben rap yolcusu sen yollususun. Dibi deryalara daldım, piştim, hamdım, yandım, kılı kırk yardım. Karda yürürken düştüm, yardım istemedim, kendim kalktım. İnanmadım başkasına, kendim analiz ettim, duydum baktım. Azrail'le tanışacaksınız bir gün, benimle barışacaksınız. Büyüdükçe savaşarak, yaşadıkça kodese anlayacaksınız. Hepsi adi, hepsi kansız, göğsünü gere gere geziyor hırsız. Koşarsın en kötü gününde yine de yaranamazsın, insanoğlu vefasız.
Yastala vista bu baslara yaslan, elin yeri paslı kumarbaz hayatlara parkana yaslan benim gibi kasma. Kimisi de yasma bilin ki biraz da bir kasma bir yazma diyen beni bozmaz hayat bu biraz gidiyenleri takmamak yanlışa bakmamak hak kalalım fakat bakalım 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 yalanım yakalan paralan çıkalım dışarı tutalım yutanı yakalım yılanı kalalım mı yarım bir yarım bir yarım yatalım mı canım bakalım bakalım zamanım mı kalır bu bir harp işi bu ve de kalp işi bu bir de kahpe şunu bilirim elimi yemini yeni kelam sanser zaman yeni biri beni bilin kimini biri bilim kimini bilirim eri fark farsızı yine bir gerilim elim hep yazmalı bir de bir tutuyor beni çak çak mı bakmaktayım arkama sahte bir ırmak ve de kafamıza kurmalı çekme bırak çekme bırak çakma bu çakmağı çekme bırak.
Bu da çıkış olacak bana. Yine sorun olacağım sana. Yeni bölüm olacak bana. Yerim eminim ol ortada. Para geri gelecek bana. Yeni kelimeni ortala. Dedi stilimi zorlama. Sona kalana para babasına ve yarısına. Şansını zorlama.
Sokaklara kan mı? Sokaklara fan mı? Mekanları tarayın, Türkçe rap'e dam mı? Enerjiyi bol için, avucumda kan için. Kurduğum köprüleri yıkacağım, geçeceğim. Türkçe rap'in tekelinin kollarını keseceğim. Eseceğim ak götü kara götü göreceksin. Esarete yenik düşen aslan gibi gezemez. Ekmekle oynamak el softam ezemez. Doğruları söyleyeni sevmezler evet. Dostlarımın onurunu hiç kimse ezemez. Yeter artık, çok oldunuz, hesabı keseceğiz. Bize engel olmaya çalışanı dikeceğiz. Kul hakkı yeni ilk önce kusturacağız. Seninle yol gidenin ayaklarına sıkacağız. Burn motherfucker burn motherfucker burn. Ölmeye öldürmeye hazırız, geri dön. Kanı canlı göm göm, tüfeğime dürbün. Bakma bana bön bön. Ceketler Matrix, herkes olmak istiyor jön ve de artist. Sanki keleş var elimde, herkese var diz. Yavaş iç çöküyorsa beyninde hard disk. Kolay yoldan para için gençliğini al risk. Eskiler eskiden de şimdilerde var peace. Şimdilerde var peace. Biz İzmir'i, siz kimdiniz bilemedim. Bırak bu işleri, her şey business. Bilmediğiniz boku denemeyiniz. Sokakların eriyiz, gene biz bizeyiz. Bizi denemeyiniz, ben derebeyiniz. Hani elemeyiniz, senin yanındakiler hep ebeveyniz. Kalibusu bırakınca bana beyiniz, bana beyiniz, beyiniz.
Uçar jilet gibi havada punch. Defizi geri geldi koçum, kenara kaç. Sesini aç, konu gerilim aç. Piyasa aç onun işi ver bana mic 1 2 kontrol. Latara Tyson tipi Marilyn Monroe. Cebini değil diyorsa yerimi doldur. Superman uluç git bir kuş gibi göklere, sonra düş yere gel bir battle'da son bul. Ham City, Berlin, İzmir, İstanbul. Piyasa komada, bizi dinle jumble. Kaybedip aradın kambu Lambo worldwide number one bu. Biz değilsek o dinlediğin fırlatıp at def mic the motherfucker. Brrratatat tat yapay şetin moruk sıktı kapat. Kariyeri kömürken al pırlanta yap. İyisin fakat yine de bıkmışsa halk gerçek rap'in yükü kimi sırtımda bak Defkhan kartal gibi gerdim kanat. Cehennemden çıkan çılgın kanak. Yıllara inat en tepede ben. Flow'larım verme Türkçe rapi delen. Artık öldü diye sevinilen geri gelen yine yeniden Oscar eline veren. Hep aynı def yok moruk değişemem rapte ben aynı er Şener Seşen Jackie seçen Messi ve penaltı yeraltı. Biliyorsun homie sen en iyisi ben. Tetiği çeken ben bay bay aslan. Bu sana göre değil bura başka klasman. Ölürsün benimle savaş yaparsan. Sokak benim sana burada aşk yaşatmam.